Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz. Sayın Cumhurbaşkanım, sizi görüyoruz böyle. Sayın Cumhurbaşkanım, kıymetli Başbakan Yardımcım, Büyükelçim, Bakan Yardımcım. Biz bugün Sayın Cumhurbaşkanım böyle kalabalık bir heyetle kardeşlerimizin yanına geldik ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne Türkiye'den kucak dolusu selamlarla geldik. Öncelikle hepinizi e, bu nezaketinizden dolayı saygıyla selamlıyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin elli yılını, yüz yılını planlayacak, ihtiyaçlarını giderecek ve K K T C'yi en güzel şekliyle dünya arenasına çıkaracak Cumhurbaşkanlığı yerleşkesi ve meclis binasını yıl sonu itibariyle tamamlayıp Kıbrıs halkına, kardeşlerimize teslim etmeyi planlıyoruz. Bugün bu ziyaretimizi gerçekleştirdik, talimatlarımızı verdik. Ee, inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle de e, iki bin yirmi beş yılında faaliyete geçecek, büyük bir coşkuyla, büyük bir heyecanla hizmet etmeye başlayacaktır. Millet Bahçemiz e, ve yanında camisiyle, kütüphanesiyle artık bir yaşam merkezi olacağına inandığımız yaklaşık dört yüz elli beş yüz dönümlük arazide de çalışmalarımız gece gündüz devam ediyor. Yaklaşık bin üç yüz personelimizle sahada tüm faaliyetleri yürütüyoruz. Bu kapsamda e, projemiz tamamlandığında e, bir gurur abidesi olacağına inandığımız e, ki K K T C'ye girerken e, bizleri selamlayacak e, şehitlerimizin emaneti Kıbrıs'ımızı e, bu manada şehitlerimizi anacağımız, orada e, milletimizin gurur duyacağı eserleri inşallah e, Kuzey Kıbrıs halkına teslim etmiş olacağız. Tabii bunun dışında yine Yüksek Mahkeme binamız, e, yine e, devletimizin burada e, ihtiyaç duyduğu birimleri bir bir yapmaya devam ediyoruz. Yüksek Mahkeme binası ile ilgili çalışmalarımız, Milli Kütüphane ile ilgili çalışmalarımız da son safhaya geldi. E, Kasım ayında ihalesini gerçekleştirip yine TOKİ Başkanlığımız eliyle hızlı bir şekilde Kuzey Kıbrıs'a kazandırmış olacağız. Ee, bunun dışında tabii biz mevkidaşlarımızla, arkadaşlarımızla, dostlarımızla Kıbrıs'taki vatandaşımızın geleceği adına birçok adımı atıyoruz. Bu adımlardan bir tanesi işte tapu kadastro alanında e, milletimizin işlerinin kolaylaşacağı, bu manada hızlı, e, dijital manada tapu işlemlerinin yapılacağı e, bir sistemi biz Türkiye'de uygulamaya geçirdik ve inşallah Kuzey Kıbrıs'ta da İlgili bakanlıklarımızla birlikte bu süreci yönetmek ve Kıbrıs'a da adapte etmek istiyoruz. Bunun dışında e, mülkiyet sorunları, plan sorunlarıyla alakalı coğrafi bilgi sistemleri altyapısını yine e, Kuzey Kıbrıs'a kazandıracak çalışmayı ve işbirliği protokolünü imzalayacağız. Meteoroloji Genel Müdürlüğümüz gerçekten takdire şayan bir e, proje ve süreç yürütüyor. Afet öncesinde erken uyarı sistemleriyle, radar sistemleriyle birlikte vatandaşımızın can ve mal güvenliğini teminat altına alacak çalışmaları gerçekleştiriyor. Bu kapsamda Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzle de e, yine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde e, uygulamalarını yapacağımız erken uyarı sistemleri, radar sistemlerine ilişkin e, işbirliği ve protokolümüzü yine burada e, bugün gerçekleştiriyor olacağız. E, bunun dışında çevre alanında, iklim değişikliği alanında e, gerek çevre laboratuvarı, gerek belediyelerimize çevre temizlikle alakalı e, araç, gereç ve proje destekleri ve en önemlisi de Birleşmiş Milletler nezdinde kabul edilmiş e, Türkiye'nin en büyük çevre hareketi olan Sıfır Atık hareketimizi de Kuzey Kıbrıs'ta e, uygulamaya geçireceğiz. E, burada bakanlığımızla ortak bir şekilde yürüteceğimiz depozito uygulamasıyla atıklarımızın kaynağında ayrışacağı ve geri dönüşüme tabi tutulacağı, e, yine Sıfır Atık projesiyle birlikte e, çevreye, doğaya hassasiyetimizi e, göstereceğimiz, gelecek nesillerimize, evlatlarımıza çok daha temiz bir Kuzey Kıbrıs'ı bırakma anlayışını inşallah e, burada bakanlığımız e, arkadaşlarımızla birlikte, e, kıymetli bakanımızla birlikte bu projeyi de gerçekleştireceğiz. E, arzumuz, isteğimiz e, Kuzey Kıbrıs her alanda güçlü olsun. E, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti e, ilelebet e, buradaki eserleriyle, e, üretimiyle, istihdamıyla e, tüm dünyaya örnek bir ülke olsun ve e, bu mücadelede de e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, her zaman Kuzey Kıbrıs halkının yanındadır. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşa-, yaşayan kardeşlerimize bugün selamlarını getirdik, e, sevgilerini getirdik, sizlere hürmetlerini getirdik. İnşallah e, bu birliktelik e, az önce de ifade ettiğim gibi ilelebet devam edecektir.
Değerlendirmeniz çok anlamlı. Sizi ve heyetinizi burada görmekten duyduğum büyük memnuniyeti paylaşmak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın her zaman bizlere desteği ve Birleşmiş Milletler yetmiş dokuzuncu Genel Kurulu'nda da ifadeleriyle hem milli davamıza verdiği destek aynı zamanda buranın gelişmesi ve kalkınması için bütün dünyaya artık izolasyonların ve bir takım engellemelerin, tecridin kalkması gerektiğini, Ve bugüne kadar esas itibariyle bunlara rağmen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde büyük başarının olduğunu, Türkiye Cumhuriyeti'nin yıllar itibariyle katkılarıyla altyapı yatırımlarında gerek yollardır, gerek limanlardır, gerek havalimanıdır, gerek arıtmadır, gerek biliyorsunuz iki bin on beşten beridir kesintisiz olarak e, özellikle bu küresel kuraklık içerisinde suyun değerinin artması ile Türkiye'den gelen suyun ne kadar önemli ve değerli olduğunu ve bu su ile şu anda hem içme ve kullanma suyu hem aynı zamanda tarım ve ziraat için değerlendirmelerde bir takım projelerin hala daha devam etmekte olduğunu, dolayısıyla e, çok kapsamlı çalışmalar da yapılmıştır ve yapılmaya devam ediyor. E, ilgili e, bakan olarak bütün bu konularda daha önceden de olduğu gibi sizlerin burayı ziyareti ve e, söyledikleriniz bize güç katmaktadır. dört yüz dönümlük arazide şu anda sizlerin desteğiyle yapılan çalışmaların çok önemli ve değerli olduğunu, bu Lefkoşa'mıza büyük bir yeşil park kazandıracağı, bu Kıbrıs'ın en büyük parkı olacağı. E, Türkiye'de daha fazla Millet Bahçesi derler. Bizde Cumhuriyet Parkı inşallah. Bir kez daha e, Türkiye Cumhuriyeti'ne bu gösterdikleri duyarlılıktan dolayı e, çok teşekkür etmek istiyorum. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla bu proje bu aşamaya gelmiştir. İnşallah yıl sonu itibariyle e, tamamlanacaktır ve hizmete geçecektir. Sizlerin tabii oradaki fikirleri, oradaki değerlendirmeler bizler için çok önemli. Çünkü siz Türkiye Cumhuriyeti'nde bu işlerin uzmanısınız ve yaptığınız çalışmaları da yakından takip ediyoruz, biliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin imarı için, kalkınması için, gelişmesi için sizlerin çalışmalarını hep yakından takip ediyoruz. Ve tabii altı Şubat depreminde orada bir kez daha bu olay hepimizi çok tabii yaralamıştır ve bu acı her zaman olacaktır. Sizlerin oradaki bilahare çalışmaları ve süratle orada evsiz yersiz kalan insanlarımızın tekrar hayata tutunabilmeleri için yaptığınız çalışma çok yakından zamanda izledim.